Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Modlu Skyblock'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. E, ilk bölümden beri de neler değişti onu söyleyeyim ben size. Adamızda şurada toprak vardı. Onu yanlışlıkla kırdım, düştü arkadaşlar. Ama hiç sorun değil. E, iki tane yeni mod ekledim. Biri e, World Design and Field Module, yani e, kova, tahta eşya, tahta kova falan. Diğeri de neydi? Heh, burada. Wooden Shears diye bir mod. Bu da birch, işte yani böyle tahta şeyler getirecek. Bunlar da bizim ne işimize yarayacak? İsterseniz hemen bir tane craftlayalım. Oak. Yani şundan bana biraz şuradan şöyle ver. Ondan sonra craftla diyoruz. Bakın şimdi. Ee, büyütelim şunu. Bu arada bunu da ölçtürücüden çıkartmıştım. Şunu bir büyütelim. Bu bizim ne işimize yarayacak? Hemen size göstereceğim. Bu bayağı bir işimize yarayacak aslında. <coughs> Şu işimize yarayacak. Heh, bu büyüdü mesela. Gördünüz, yirmi altı tane çıktı. Bu yirmi altı taneyi burada böyle toprak yapabiliyoruz. Bunu da ee, bölümden sonra fark ettim. Ama çok e, çıt kırıldığım bir şey olduğu için hızlı kırılıyor. Ama sorun değil. Bunun taşını falan da ekleriz. Aynı zamanda e, şöyle de bir şey var. Bunun yanında sapling'ini de veriyor. Bunun sapling'ini de veriyor yani. Bu yüzden açıkçası çok iyi bence. Sap, hem sapling'i hem onu da veriyor hem bunu da veriyor. Her şeyini veriyor yani. Her şeyinden kullanmamıza izin veriyor. Bu arada ben artık e, malumunuz bize ne lazım? Şöyle göstermem lazım. Bu arada Ender nokta I O var mıydı bizim Pocket'te? Ender nokta I O varmış, tamam. Ee, bildiğiniz üzere veya bilmiyorsanız da söyleyeyim ben size. Ee, Ender nokta I O'da bir saniye, şu şeyden bir tane daha yapmak istiyorum. Nasıl yapılıyor bu, bir daha bakmamız lazım. X modlara, yani çoğunun adını bilmiyorum. C C'ydi galiba yani. Bayağı bir odunumuz var. Diğer bölüme göre fazla odun kazamadım yani. Hani kazamadım değil de çok fazla oynayamadım. Öyle diyeyim ben size arkadaşlar. Şöyle yapacağız, bir saniye. Şunu bana bir ver. Aynen. Şuraya şu şekil şunları bu şekil yerleştirelim. Ee, şimdilik şunu şuraya bir tak. Seni bir de bir büyüteyim. Büyü. Hızlı. Hadi.
Şöyle şunu da almam lazım. Unutmayalım. Hı. Ee, yanlış bilmiyorsam, ya umarım yanlış bilmiyorumdur. Bunları böyle şöyle yapalım. Şundan bana birkaç tane yap. Bir de şunu da koy. Bu aynen yapamıyormuş galiba. Yapmaya çalıştığım şey, e, biliyorsunuz Hypotermia diye de bir paket vardı. Hypotermia mı? Hypotermia mı? Öyle bir değişik paket vardı. Çok es-, eski bir paket bu hatta. Ee, onda bunlar böyle şey oluyordu arkadaşlar. Ne oluyordu? Güzel, şimdi söyleyeyim. Aklıma gelmedi. Bir dakika. Ee, şunu bir gravel'a çevir bakalım. Bir daha demir belki çıkartırız şansımıza. Güveniyorum. Oyalım şöyle. Oy, oy, oy. Flint de çıktı. La Lapis lazuli de çıktı. Çok iyi. Şanslıyız. Şu silkworm'ları şöyle hemen ya, ya, ya yediriyoruz. Hemen yedir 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 yedir. Tamam, onlar kendileri yayılır zaten diyerek bekleyelim. Ee, burayı hızlandırıyoruz. Arkadaşlar hızlandırıyoruz dedim de bence o sırada biz de bir şeyler daha yapmamız lazım. Bence yani, e, hızlandırmaya gerek yok yani. Öyle diyeyim size. Bu arada bunlar bu şeyler kaç tane bundan kullanıyor diye söyleyeyim ben de o zamana kadar. E, bunlar yanlış bilmiyorsam sekiz tane bundan kullanıyor ve bize birazcık da e, taş lazım. Bunları galiba bu şekil demire çeviremiyoruz değil mi? Iron diyeyim. Aynen. Ee, Ender Dust nasıl yapılıyor? Powered Ender. Ee, Dust'ı nasıl yapıyoruz? Comparator Dust. Dust'ı böyle Neyse onu falan anlamadım. Pek fazla dediğim gibi Ex Nihilo moduna fazla bir giriş yapmamıştım daha önce bu kadar. Böyle seri yapacak bir şekilde seri olsun diye böyle hızlı bir Ex Nihilo modunu araştırmıştım biraz. Onun dışında bir pek bir bilgim yoktu Ex Nihilo ile, tekrardan söylüyorum. Şunlar da hızlıca böyle bir büyüsün. Yani şey olsun, seeder olsun. Ve kıralım. Ee, yayılıyor zaten. Yayılmıyor demiştim de size yayılıyormuş. Ben onu öğrendim. Bunu da bilmiyordum. Siz söylemiştiniz bana. Ve ee, bir kişi sağ olsun yorumlara yazmış. Ee, o kişinin adını da koyabilirsem belki şu an koymuşumdur. Ee, bu elekten geçirirken ee, ipli olandan yapınca daha çok veriyor yazmışsın. Ee, baktım doğru mu diye, e, bu doğruymuş gerçekten. Bunu ben hatırlamıyordum yani açıkçası. Biliyordum bilmiyorum değil, hatırlamıyordum. Ee, bir, yoksa ben e, daha önce Sky Factory oynadığım için Sky Factory'de de bu elek modu var zaten biliyorsunuz. Ee, bu daha bilmemiş. Ama e, sıkıntısı şuydu eleklerin hepsini şunu şöyle nasıl söküyorduk ya? Ha. Çıplak elle shift yapıyormuşuz. İşte artık ne yapalım? Bunlar stacklenmiyor değil mi? Aynen stacklenmiyor. Ama bunları atmamız lazım. Bizim işimize bunlar yaramaz. Şöyle hemen ee, aslında bir saniye. İkinci bölümden yatak, aslında bu yatak işine girmeyecektim. Yine ee, direkt sabah olmasını şey yapacaktık ama uyuyalım, ne yapalım? Burada uyumuyoruz mu? Ha, uyuduk. Ee, tekrardan bu diyorum. Bu bölümlerden daha çok istiyorsanız e, like'la bana gösterebilirsiniz ne kadar çok istediğinizi. Şöyle bir bundan bana daha çok verdiğini duyunca ben aslında normalde yapmam. Bu moda o kadar çok giresim yoktu. Ee, diyeceğim de bu mod önemli ama şöyle girmek istiyordum. Yani bu arada bunlar su da alıyor galiba, yanlış hatırlamıyorsam su da alıyordu.
Yani çoğunu silk, yani kurukla kırıyorum. Kurun, çoğunu elimle kırıyorum bunları zaten ben. Fark etmez benim için. Ne demiştim. Bu arada e, bizim yağmur yağması lazım. Niye diye soranlarınız olabilir. Çünkü e, jeneratörlerde aynen bunu yapmamız lazım. Burada bu normal cam da oluyor da normal camı nasıl yapabiliriz? Biz nasıl kum yapabiliriz ki? Bir dakika. Şuraya bir grass, ee, grass böyle mi yazıyorlar ya? Glass pardon, grass değil. Ee, oyunu İngilizce oynamaya alışkın değilim. Abi bir saniye. Kumu nasıl craftlıyoruz ya? Sand nasıl yapılıyorsun sen? Ee, ha. Gravel'ı kırınca kum çıkıyormuş. Tamam. Bu modu da yavaştan girmek istiyorum. Ee, çünkü malumunuz bize bayağı bir lazım. Heh, iyi var, şey varmış. Bölüm geri kalanında Birch'le devam etmemiz gerekiyor anlaşılan. Okey. Neydi? Wooden Shears arkadaşlar. Craft'ını unutuyorum her zaman. Nasıl yapılıyordu ya? Wooden Shears modu niye gözükmüyor? Bir dakika şöyle yazayım. Evet, bu aynen çıktı. Şöyle craftla. İki tane. Tamam. İşin iyi tarafı bu, hem bize e, hem sapling'ini veriyor, e, hem de yani yanlış bilmiyorsam Yani hem seed'ini veriyor, yani şöyle diyeyim. Ee, hem de neyini veriyor bize? Bu ne? Karot, havuç tohumu diyor. Beetroot. O otuz üç tane şey varmış bende. Kaç tane geliyor? üç tane. O üç taneyi de ben Vein Miner'la hallederiz. Bir saniye. Yiyecek mi Vein Miner bilmiyorum. Ha, yedi. Abi arkadaşlar adamlar çok başarılı bir var bu mod konusunda. Öyle diyeyim size yani öyle bir şey yapmış ki adamlar arkadaşlar. Açıkçası ben böyle bir mod yapamam yani. Size bu kadar diyorum. Ve yüzde otuz şansla bunu da biraz şansını arttırdığını söylemişsiniz. Lapis lazuli mi çıktı? Aynen. Bakın hiçbir şey çıkmadı. Bundan bir şey çıkacak mı? Ee, ne çıktı? Broken Gold Ore. Broken Gold. Ha. Aslında bize birazcık e, oak sapling gerekiyor. Oak sapling'i de e, link diyeyim. Neyden çıkarabiliriz? Loot pack'lerden çıkarırız. Loot pack'ler şu an işin en zor kısmı. Ama e, büyük bir ihtimal arkadaşlar ben yine size diyorum. Diğer bölümde, yani bugünlük gene benden bu kadar. Ama diğer bölümümüzde e, daha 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 yani daha çok kasılmış, bundan ilk ikinci bölüme göre daha çok kasılmış bir şekilde döneceğim. O zamana kadar takipte kalmayı unutmayın. Ee, bu arada biraz kasılıp demir yapmayı da düşünüyorum. Bir dahaki bölüm cobblestone generator yapmayı düşünüyoruz. Diyeceğim de lavı yapmayı bir bulmamız lazım açıkçası. Bucket, lava bucket'ı yapmamız için biraz karışık karışık işler var. Onları da göstereceğim. Ama biz biraz, biraz demir üretmeyi düşünüyorum. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bye.